Son günlerde adını sıkça duymaya başladığımız Volmeo mantarı bilinmeyen bir sebeple mutasyona uğradı. Yapılan araştırmalara göre bu virüs insan DNA'sını bozuyor ve 3 gün içinde ölüm ya da dönüşümle sonuçlanıyor. Yetkililer herkesten mantarlardan uzak durmasını istiyor.
Ah, neredeyim lan ben? Burası neresi? En son banka soygunundaydım. Devamını hiç hatırlamıyorum. Ah. Dışarıya ne olmuş lan böyle? Kıyamet kopmuş resmen. Etrafta kimse yok. Cesetler, parçalar. Ne oluyor ya? Şu radyodan bir öğrenmem lazım bu işi.
Son günlerde adını sıkça duymaya başladığımız Volmeo mantarı bilinmeyen bir sebeple mutasyona uğradı. Yapılan araştırmalara göre bu virüs insan DNA'sını bozuyor ve 3 gün içinde ölüm ya da dönüşümle sonuçlanıyor. Yetkililer herkesten mantarlardan uzak durmasını istiyor.
Sen ciddi olamazsın ya. Demek ki bu dışarıdaki kaos hepsi bu salgından kaynaklı. İnsan neslinin yarısı yok olmuş gibi duruyor. Etrafta kimse yok. Neyse, hemen buradan çıkmam lazım. Of. Burada ne yaşanmış ya?
Etraf ceset kaynıyor. Peki bu kadar süre zarfında benim hayatta olmam bir mucize. Beni kim kurtardı acaba? İşime yarayabilecek birkaç bir şey toplamam lazım. Şu baltayı alayım. Belki işime yarayabilir. Oo. Hastaneye bile basmışlar. Buradan acilen çıkmam lazım. Hastanede çok büyük bir kaos yaşanmış sanırsam. Yerde silahlar var. Şunları alsam iyi olurdu aslında. Neyse. Oğlum ne olmuş buraya ya? Hayatta kalmam cidden bir mucize. Belki işime yarayabilecek birkaç bir şey bulabilirim etrafta. Ne oluyor lan? Sanırsam burada cidden çok büyük bir kaos yaşanmış. Sırf salgınları durdurmak için. Makinalı kurmuşlar. Aa güzel. Bir tane tabanca ve bir tane levye var. Bunlar bizim işimizi biraz görebilir. Mermileri az ama bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burası neresi ya? Burası hiç Volgrad'a benzemiyor. <coughs> Etraf cidden çok pis kokuyor. Günü geçirebileceğim sakin bir yer bulmam lazım. Bu ne lan? Çok fazlalar. Tankın altına girmem lazım hemen. Ah. Çok fazlalar.
Güzel. Burada bir tane pompalı bırakmışlar. Bu ne oğlum ya? Kapana kısıldık burada. Benim sonum burası olamaz. Kim lan o?
Çabuk koş koş koş. Neredesin?
Atlattım sanırsam.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Neredesin?
Gel gel buradayım. Gel bu taraftan.
Of. Teşekkür ederim. Vallahi son anda kurtardın beni.
Gel gel gel. En son seni hastanenin oralarda görmüştüm. Orada hatırlıyorum seni.
Vallahi evet, hastaneden çıktım. Komadaydım sanırsam. Uyandığımda kıyamet başlamıştı.
Gel seni güvenli bölgeye götüreyim.
Vallahi çok iyi olur.
Gel gel gel. Dikkatli ol bak.
Oo.
Yavaş, sakin gir.
Kaç tane lan bunlar?
Çok fazlalar.
Lan madem burası güvenli değil, niye bizi buraya soktun?
Bak adamım, bak anlatabiliyor muyum? Güvenli bölgeye giden tek yol burası. Yani başka yol yok. Hayır.
Vallahi kendi ölümüme adımlarla ben gidiyorum ya.
Sen ne zamandır buradasın peki?
Ya, tam olarak ben de hatırlamıyorum ama uzun süredir.
Salgın başladığında olayların farkında mıydın? Yani daha doğrusu hiç yakalanan oldu mu?
Yani zor, her şey çok zor. Gel, beni takip et.
Karşısı mı?
Aynen öyle.
Ne zamandan beri ayakta burası? Çünkü salgın başlayalı çok uzun zaman olmuş gibi.
Yani daha yeni yeni kurduk aslında. Kapıyı aç.
Tabii ki.
Ya.
Bayağı sağlam gibi duruyor.
Yani biz de daha yeni yeni kurduk sayılır. Şu anlık bu şekilde.
Anladım. Da neden bu kadar boş?
Yani nedeni şu, çünkü yemeğimiz bildiğin gibi sınırlı.
Hı hı.
Gördüğün gibi burada ufak bir tarlamız var ama yetmiyor bize bir yerden sonra. Onlar büyük ihtimalle malzeme toplamaya falan çıkmışlardır.
Anladım. Ben nerede kalacağım peki? Yatacak yeriniz var mı?
Burada kalabilirsin, bak burada bir sürü yatağımız var. Herkes için yetecek kadar elimizden geldiğince bir şeyler var burada.
Anladım. Teşekkürler.
Ama bir şey var, güvenlik açısından sendeki silahları bana vermeni istiyorum.
Yani başka çarem yok gibi.
Al bak, kıyafet getirdim sana. Buradan alırsın.
Tekrardan her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Güzelce dinlen, tamam mı?
Tamamdır. Evet, şans yüzüme gülmüştü. Oradan kurtulmuştum. Güvenli bir bölgeye geldim ama sabah neyle karşılaşacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Lan Hüseyin?
Atakan?
Oğlum burada ne işin var lan senin?
Ben uzun bir zamandır buradayım. Salgın başladığından beri. Sen yeni mi geldin?
Yani hastanedeydim. Uyandığımda etraf kanlar içindeydi. Herkes dönüşmüştü. Salgın başlamış.
Bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Sana neden zarar vereyim ki oğlum? O kadar iş yaptık sizde. En son banka soygunundaydık ama devamını hatırlamıyorum.
Ha. Bir takım olaylar döndü de sen hatırlamıyorsun herhalde. Boş ver. Sen ne yap?
Yani önemsiz şeyler mi de? Sana zarar verecek derecede bir şeyse önemsiz olmamalı.
Sen ne yapıyorsun burada? Nasıl geldin?
Dışarı çıktım. Bir tane arkadaş kurtardı beni, buraya getirdi. Öyle. Hikaye böyle gelişti yani. Çok da bir şey yaşamadım. De Burak nerede? O yaşıyor mu? Hayatta mı?
Burak uzun zaman önce bizimle beraberdi. Yani en son bir sığınağa malzeme toplamaya gitti. Hala da geri dönmedi. Yani oranın bende haritası var ama oraya gidecek cesaretim yok şahsen. Yani Burak oraya önemsiz bir şey için gitmedi ya da dönmedi. Yani
Adamı niye tek başına gönderdiniz?
Burak bu bütün riski alıp kendisi tek başına gitti.
Kaç gündür kayıp peki?
Yaklaşık 2 haftadır.
Yerini biliyorum demiştin.
Gitmeden bana bir harita verdi ama verebilirim istersen.
Alırım, iyi olur.
Ne olur ne olmaz diye bana vermişti bunu. Ama oraya seni cephanesiz gönderemem şahsen. Benimle gel.
Soygundan sonra ne oldu hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Burak'ı da tek başına oraya göndermişsiniz ama o benim çocukluk arkadaşım ya. Onu orada tek başına bırakamam. Ben onu bulmaya gideceğim.
Cesaretim var ne diyeyim. Benim oraya gitmeye şahsen cesaretim yok. Al bunları. Lazım olur. Daha hızlı gitmen için gel sana atı vereyim. Yolun açık olsun. Umarım Burak'ı bulursun. Burak çünkü bayağıdır kayıp. Yani enfekte olmuş olabilir. Dikkat et. Görüşürüz.
Atı burada bıraksam benim için daha iyi olacak. Burak, burada ne işin var ya? Of, oğlum, İçerisi çok dolu. Burak, senin burada ne işin var ya?
Burası yeraltı sığınağı gibi duruyor. Oo, burası ne? Mermim bitti. Of. Burak sen buraya nasıl girdin ya? Lan? Burak? Oğlum ne oluyor? Oğlum. Orası niye kapandı? Burak hala hayatta. Oğlum. Oğlum kaç tanesiniz öldür öldür bitmiyorsunuz? Burak? Burak sesimi duyuyor musun? Burak? Sesimi duyuyor musun? Oğlum bu ses ne ya? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Hayır.
Hayır hayır, mermim bitmek üzere. Bir an önce buradan çıkmam lazım. Burak'ı da orada bırakamam ama. Daha da buradan devam edemem. Buradan çıkmam lazım. Burak.